Evet, motorcu Melih Dede'den herkese merhabalar arkadaşlar. Hani devamlı soruyorsunuz ya, iki kişi çeker mi gider mi RX9. Şu anda Cem Bey'in motoruyla 65 kilometrelik bir yola gidiyoruz. Yoldan kısa kısa bölümler çekeceğim arkadaşlar. Evet, Sarımsaklı'dan hareketle ta gidiyoruz Çandarlı'ya. Hem iki kişi motoru test edeceğiz. Benim motor orada, onu alıp geleceğiz. İnşallah ses de mikrofon dışarıda güzel çıkar. Evet, çekiyoruz. Şu anda İzmir yoluna çıktık. Evet, böyle Ege Denizi'nin yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz yer Tuzla 400 lira tutuyor. Abi burası aynı zamanda İzmir yolu olduğu için bayağı bir işlek yaptı. Şu anda Dikili'nin girişinde mola verdik çünkü ikimizin de popoları uyuştu. <laughs> Vallahi götümüzü uçtu arkadaş ya. Bak, hep herkese böyle buff tavsiye ediyorum. Kaskınız kirlenmez. Şimdi burada biraz kendimize baba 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 nasıl gidiyor baba baba baba.
Sigara molası verelim abi.
He, sen bir sigara iç, hem bacaklarımız kendine gelsin.
Şey gölgeye geçelim mi abi istersen?
Tamam, gölgeye geçelim.
Yanlış.
Evet arkadaşlar, şu anda Dikili sahilinde bulunuyoruz. Ulan denize giriyor adama bak, Tarzan gibi ha. Oo, evet, denize girenler var. Eylül'ün son günleri deniz sefası yapıyorlar. Bilerek sahil kısmından girdik buraları görmeniz için. Evet. Burada balık restoranlar, kafeler. Sesim çıkmayabilir, şöyle alayım. Burada balık, kafe, mafe her şey var arkadaşlar. Ama tabii şu an sabah ve sezon bitmek üzere. Çoğu kapalı. Evet. Burası Dikili Meydanı, Atatürk heykelimiz şahlanmış denize doğru. Sağdan devam ediyoruz. Evet, evet. Dikili sahili geçmek üzereyiz. Buradan sonra Bademli var. Bademli'de oturacağız. Biraz bir şeyler içeriz. Meşhur koruk suyu var burada. Koruk suyu. Onu içmeden olmaz.
Manzarayı da kaçırmayayım, şöyle çekeyim. Evet. Manzaranın güzelliği abi. Şuna bak ya. Aa. Evet arkadaşlar, Bademli'ye yanaştık. Orada mola vereceğiz. Burada çekimlerime son veriyorum. Fazla uzun videolar seyredilmiyor biliyorsunuz. Şu şeyi de çekelim. Şöyle. Herkese iyi günler diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.